Ben Elif Aydoğmuş. İnsansız hava araçlarına karşı yapılan siber saldırı türleri ve bunlardan korunma yollarını anlatacağım kısaca. Siber saldırı nedir? Öncelikle bununla başlamak istiyorum. Siber saldırı, bir bilgisayar sistemine veya ağa izinsiz olarak girilerek bu sistemlerin işleyişini bozma, verileri çalma, değiştirme veya yok etme amacıyla yapılan her türlü kötü niyetli eylemdir. Siber saldırıların başlıca amaçları nelerdir? Veri hırsızlığı, sistemin çökertilmesi, sistemin ele geçirilmesi, fidye yazılımı, bilgi kirliliği, rekabet avantajı elde etme gibi amaçlar genellikle bulunur. Veri hırsızlığı, kredi kartı bilgilerini, kişisel verileri, ticari sırları, değerli bilgilerin çalması amacını güder. Sistemin çökertilmesi, bir web sitesini veya hizmetini geçici veya kalıcı olarak kullanılmaz hale getirme amacı güder. Sistemin ele geçirilmesi, bir sisteme tam kontrolü ele geçirerek istenmeyen işlemler yaptırmaktır. Fidye yazılımı, ransomware, verileri şifreleyerek erişimi engelleyen ve bu verileri geri almak için fidye isteyen yazılımların kullanılmasıdır. Bilgi kirliliği, yanlış veya yanıltıcı bilgilerin yayılması, rekabet avantajı elde etmede rakip şirketlerin sistemlerine sızmak ve stratejilerini çalmak amacı, amacıdır. İnsansız hava araçlarına yapılan siber saldırıların amaçları nelerdir? Öncelikle en başta kontrolün ele geçirilmesi vardır. İnsansız hava aracının uçuş rotasının değiştirilmesi, istenmeyen hedeflere yönlendirilmesi, aracın düşürülmesi veya çarpılması gibi amaçları vardır. Veri hırsızlığı, insansız hava aracının kamera ile çekilen görüntülerinin ele geçirilmesi, uçuş verilerinin çalınması, sensör verilerinin elde etmesi gibi e, verileri elde etme amacı çal güder. Sistemin çökertilmesi, İnsansız hava aracının iletişim sisteminin bozulması, uçuş kontrol sisteminin devre dışı bırakılması ve aracın tamamen çalışmaz hale getirilmesi amacı güder. Sisteminin değiştirilmesi ise insansız hava aracının yazılımının değiştirilmesi, yeni özellikler eklenmesi, mevcut özelliklerinin kaldırılmasıdır. Espiyonaj ise rakip ülkelerin veya şirketlerin insansız hava aracı sistemlerini anlamak, zayıf noktalarını tespit etmek ve bu zayıf noktaları kendi sistem, sistemlerine entegre etmek ya da bu sistemlerde daha iyi korunabilecek yeni sistemler üretmek amacı güder. Sabotaj ise kritik altyapılara veya askeri üslere yönelik saldırılar düzenlemektir. Örneğin Eskişehir'deki birinci Anajet üssüne bir saldırı düzenlemek isteseler bu şekilde yapabilirler. Ya da Ankara'da Herhangi bir bakanlık binasında, önemli bir arşiv binasında saldırı düzenlemek istedikleri zaman bu yolu kullanabilirler. Peki insansız hava araçlarına yapı- karşı yapılan siber saldırının türlerini nasıl açıklayabiliriz? Ee, kısaca beş maddede açıklıyor, açıklamak istiyorum ben bunları. Radyo frekansı karıştırma ve dinleme, ee, küresel uydu seyir sefer sistemi yani G N S S karıştırma ve yanıltma yani spoofing, drone ele geçirme yani drone jacking, yazılım güvenlik açıklarını kullanma ve iletişim ağlarına sızma şeklinde açıklayabiliriz. Radyo frekansı karıştırma ve dinleme. Uzaktan kumanda edilen İHA'lar için kullanılan bir sistemdir. Pilot ile arasın pilot ile insansız hava aracı arasındaki frekans kesilerek veya karıştırılarak uygulanır. Bu şekilde İHA'nın düşmesi ya da farklı yönlere saparak tehlikeli hale getirilmesi sağlanır. Frekans kesici küçük cihazlar vasıtası ile yapılmaktadır. Otonom İHA'lar için etkisiz kalan bir sistemdir. Küresel uydu seyir sefer sistemi yani G N S S karıştırma ve bunları yanıltma. Ee, diğer adıyla spoofing. İnsansız hava araçlarının navigasyon amaçlı kullandığı G P S uydularının sinyallerini keserek çalışır. Sinyali kesilen İHA atanan komuta göre hover yapar, yani havada tutunur. Sonrasında ya yavaşça yere iner ya da evine geri döner. Otonom İHA'lar için tercih edilen saldırı yöntemidir. Genellikle R F sistemi ile beraber kullanılır. Drone ele geçirme yani drone jacking. İnsansız hava araçlarının sistemlerinin ele geçirilerek istenilen yere uçurmak ya da ça- çalmaktır. R F ve G N S S sistemleriyle beraber kullanılırlar. Çeşitli yazılım açıklarını kullanarak yapılırlar. Genellikle İHA sıfır ve İHA bir gibi sivil dronlarda çok e, görülen bir uygulamadır. Yazılım güvenlik açıkları. İnsansız hava araçlarının kontrol yazılımlarında veya işletim sistemlerinde bulunan güvenlik açıkları hackerlar tarafından ele geçirilmelerine sebep olur. Bu açıklar sayesinde işletim sistemine zararlı yazılımlar yükleyebilirler. Ee, bu zararlı yazılımlar sayesinde İHA'yı imha edebilirler ya da kontrolü devralıp drone jacking yapabilirler. İletişim ağlarına sızma. İHA'lar veri alışverişi yapmak için çoğunlukla Wi-Fi ve L T E ağlarını kullanır. Ee, hacker bu ağlara güvenlik açıkları fazla olduğu için çok kolay şekilde sızar. İşletim sistemlerini kolay bir şekilde ele geçirilmesinin en büyük sebebi budur. Bunun sebebi de Wi-Fi ve L T E ağlarının e, çok fazla kullanıcıya açık olması ve güvenliklerinin çok zayıf olmasıdır.
Peki siber saldırılardan korunma yolları nelerdir? Bunu basit bir şekilde dört maddeyle açıklayabiliriz. En başta en kolay yöntem şifreleme yöntemidir. Aynı zamanda anti-jamming ve anti-spoofing teknolojileri vardır. Yazılım güncellemelerini düzenli yapmak ve karmaşık iletişim protokolleri kullanmak da önemlidir. Şifreleme. Kullanılan iletişim protokolleri, özellikle Wi-Fi veya L T E bağları, bağlantıları güvenlik yönünden ciddi dezavantajlara sahip olduğundan güçlü kriptografik yöntemlerle korunmalıdır. Anti-jamming ve anti-spoofing teknolojileri. Çoklu G N S S sistemleri sahte sistemleri belirleyip e- kolayca engelleyebilir. G P S saldırılarını engelleyecek ekstra cihazlar da donanımlara dahil edilebilir. Yazılım güncellemeleri. Özellikle üreticilerden gönderilen yamalar sürekli eklenilerek güvenlik artırılabilir. Düzenli olarak yazılım güncelliğinde güvenlik artmaya devam eder. Karmaşık iletişim protokolleri. Tek bir protokol kullanmak yerine protokoller arası geçişler yapıldığında takip edilmesi ve ele geçirilmesi çok daha zor sistemler ortaya çıkar. Tek protokol kullanma imkanı olan İHA'lardaysa şifreleme yöntemi kullanmak çok önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.